Değerli YouTube'daki arkadaşlarımız, umarız yayındaki kesitler hoşunuza gidiyordur. Sizleri hem yayına bekler hem de YouTube'da abone olup like atmaya davet ederiz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz. Zoom gir buraya.
on bir saatlik bir uçuşumuz var. New York'a gidiyoruz. Haydi.
Vay ranim, hayat güzel be. Olur.
Ekonomi
Biz de business'la uçuyoruz abi.
Abi biz business'ı Adana İstanbul uçuyoruz.
Ne abi?
Yalnız o İstanbul Amerika uçuyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Yalnız biz desek ki kardeşimle YouTube'a Amerika'ya video çekmeye gideceğiz.
Abi ben aktarmalı uçamadım.
Kardeşim bizi business, business'tan aşağı uçurtmaz.
Uçurttur, uçurttur. Eğer bizi business uçurtturursam o moruk. Ama bak acil çıkışı alırım.
Sen iyice bozuldun.
Abi bu yirmi bin dolar der buna ya.
Yok lan.
Moruk yani ekonomi bin dolarsa bu bin beş yüz ise business uçarız.
Bine bin beş yüz ise business uçarız diyorsun.
Evet.
yirmi bir saat uçuş problem değil ama dönünce çekim olduğundan, yetişmem gerektiğinden Türk Hava Yolları ile uçmayı tercih ettim. Biraz daha fazla fiyat ödedim ben ama çok fazla uçtuğum için çok fazla mil birikiyor bende ve mille de ücretsiz business
Ben de yalnız anasını mil birikmiştir Umur.
oldum hatta. Yani güzel, rahat bir uçuş oluyor benim için.
Birikmiştir tabii, gidemiyorsun hiçbir yere.
Hangi banka abi?
Garanti.
Amerika vizemi tam on yıl önce bu video için almıştım.
Aa, bende de şey business kart var.
Şimdi bir ay sonra vizem bitiyor ve yine aynı videoyu çekiyorum. İnanılmaz bence. Şimdi iki bin on altıdaki videoda uçak bileti alıp, telefonu satın alıp, telefonun vergisini ödeyip bir tane böyle çok küçük bir yemek yiyecek paramız kalıyordu. Ne gece konaklayabiliyorduk, ne eğlenebiliyorduk. Hiçbir şey yapamadan dümdüz telefon alıp geliyorduk. Abicim şimdi bu yıl iki senaryo yaptım. Biz ikinci senaryo yapacağız ama birinci senaryoyu da anlatıyorum. Diyelim ki
Yalnız Orkun Işıtmak buraya binince sıkıntı yok. Biz binince hemen kaptanı arıyorsunuz. Bu ayrımcılık nedir Sayın Türk Hava Yolları?
hiç pasaport almadınız hayatınızda, hiç vize de almadınız ve yine
Biz binince uçakta ters kelepçe indiriliyoruz.
de Amerika'ya gidip iPhone almak istiyorsunuz.
Sağım var.
Yine abi fiyat uyuyor. Şimdi biz hesapları iPhone on yedi Pro Max iki terabayt üzerinden
iki terabaytı da mı var lan bunun?
Evet.
Evet.
Sen bir terabaytını mı aldın?
yaptık ama videonun sonunda diğer modellerle aynı hesap nasıl olurdu onu da anlatacağız. Uçak biletimiz on yedi bin yedi yüz yetmiş T L, on sekiz bin T L civarında. Aktarmalı yirmi bir saatlik bir uçuştan bahsediyorum burada. iPhone on yedi Pro Max iki terabayt fiyatı iki bin dolar, seksen iki bin beş yüz doksan T L.
Millet ucuzmuş bu arada.
Şimdi ben bunları söylüyorum ama işte kur değişir, bir şey olur, o yüzden aşağıda hem dolar olarak hem T L olarak hepsinin karşılığını yazacağız. Şimdi biz New York'tan satın aldığımız için New York'ta da bir eyalet vergisi var. O vergi de yüzde sekiz nokta sekiz civarında. Şimdi iki bin on altıda böyle bir şey yoktu. Bu yıl o da var. Yine hesabımızı içine koyuyoruz. Abi I M E I kayıt ücreti. Yurt dışından satın aldığınız telefonu pasaporta kaydettirmeniz gerekiyor. altı aydan fazla Türkiye'de kullanabilmek için.
Ataberk Reis alıp takipçilerine hediye edecekmiş. Bende yok iPhone on yedi.
kırk beş bin T L'lik pasaport kayıt ücretini de koyuyoruz içine.
yüz kırk bin lira business.
Abi pasaportunuz yok diyelim. Bir yıllık pasaport aldın. dört bin beş yüz seksen dört lira. Amerika vizesi, hiç vizeniz yok. Daha önce vize almadınız. Normal konsolosluğa başvurup vize ücreti yedi bin altı yüz kırk T L civarında.
Güzel.
Yurt dışı harç pulunu da içine koyuyoruz. bin T L. Bir gece gittin, otelde kaldın. Yani otel demeye biraz şahit ister. Bir odayı böyle üç dört kişilik ranzalara bölüyorlar ve ranza kalıyorsun ama yine de bir yerde uyumuş oluyorsun.
Ya götümü götümü almam.
Çok güzel. Orada da bin altı yüz seksen bir T L bir gecelik hostel fiyatımız. Bir de gitmişken orada dünyanın en iyi pizzasını yerseniz iki yüz elli sekiz T L. beş kere metroyu kullanmanın ücreti de beş yüz on yedi T L. Toplamda yüz altmış sekiz bin sekiz yüz T L'ye Amerika'ya gidip bir gece kalıp pizza yiyip pasaport vize ücretini dahil edip iPhone on yedi Pro almış oluyorsunuz. Biz abi ikinci hesabı yapıyoruz. Bizim hesabımız daha da komik bence. Geldik.
Ama telefonunuz yurt dışı oluyor. Buna hesaba katın.
Ya işte.
on dokuz milyar dolar harcayıp havaalanını yeniliyorlarmış. Bana biraz fazla geldi. Vallahi çok enteresan, hayatımın en hızlı pasaport sırası ve pasaport kontrolüydü. Adam aldı, damgayı bastı geçti, hiçbir şey sormadı
Tanıyorlardır artık Orkun'cum seni ya.
Yani sürekli geliyorsun abi.
Haftada bir gidip geliyor amına koyayım.
bile. Şimdi ben iPhone'u on ikisinde
Biz oğlum a**ım çantanın en ücra köşesine kadar bakıyorlar.
ön sipariş yapmıştım. Tam böyle dakikası dakikasına bekledim bilgisayar başında, sayfayı yeniledim, hemen ön sipariş yaptım. Yarın sabah saat dokuzda Apple mağazasından iPhone'u teslim alacağız. Abi o yüzden bugün boşuz. Güzel güzel gezeceğiz, yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Yes, şimdi buradan trene gidiyoruz. Tabii her seferinde kamerayı böyle geri alıyoruz. Nasıl geri geliyor sanıyorsunuz o kamera? Sizi çalacaklar diye çok korkuyorum. Yanlışa bindim ya. iki bin on altıdaki videoda da aynı şeyi yapmıştım bu arada. İnanılmazım.
Tamam Orkun, koy şuraya bir yere linkini de izleyelim.
Manhattan? Down Manhattan. Really? Okay. Woo! Çok iyiydi ya, film sahnesi gibiydi. İnsanda bir on yılda bir gelişme olmalı bence ya yani. on iki basımdan sonra bir haftalık ulaşımımız da tamamen ücretsiz oluyor. Geldik sonunda gün ışığına. Huu.
Güzel memleket dayı Amerika ya.
Gitmek lazım. Gitmek şart.
Evet abi.
Çok güzel bir şehir diyemeyeceğim. Full bina. Bana hiç böyle
Tam benlik, full bina, full a- her yer bina olsun.
Ataşehir'den, Maslak'tan farklı bir yer gibi gelmiyor. Bazı insanlar New York'a bayılıyor ama hiç sevmiyorum yani. New York'a gelmemin sebebi en kısa uçuşu olduğu için en ucuz bileti New York'a
Burada yaşamak için yirmi yılımı veririm. Oğlum ben yirmi yılımı verdim, kaldı beş yıl. Am yaşayamam.
alabiliyorsunuz. En son herhalde sıfır T L New York için gelmiştim buraya. Ondan önce de herhalde iPhone yedi için on yıl önce gelmiştim. Aynı. Hiçbir değişiklik yok.
Üstü yok ki, ne yapacaklar abi?
Galiba ben sıfır T L New York videosunda da tam bu caddeden üç yüz altmış kamerayla gezdim.
Onu da izleriz.
Dejavu oldu.
Baksana abi. Çok güzel memleket. Kalan çocuğu seni.
Evet, üstümü değiştirdim, çıktım şimdi. Şimdi sizleri dünyanın en iyi sandviççisine götürüyorum. Bir pastrami sandviç yapıyorlar. Ben hayatımda iki kere yedim burada. Hayatımda daha güzel bir şey yemedim. Çok heyecanlıyım şimdi onun için. Gideceğimiz restoranın yanında Ankara restoranı
Lay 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 lay.
buldum. İnanılmaz. Her yerdeyiz ya. Sıraya bakar mısınız? Dükkan şurası.
beş yüz Kicks seviyoruz seni abim, iyi yayınlar.
Bayağı bir sıra var. Vallahi bir yarım saat, bir saat sürecek gibi ama
Trabzonsporlu altmış bir. Ulan şu yayınlara böyle fake hesaplarla gelmeyin ya.
bekleyeceğiz. Geldik o kadar. Ama bir anda çok hızlı ilerledi sıraya. Çok iyi. Arkası da bayağı kalabalık bu arada. Açım. Birazcık kalabalık ya.
Oo, bu, bu, burası sürekli düşüyor benim keşfete.
Tuna, Tuna gidiyordu buraya. Ee, burası Amerika'nın en iyi pastrami ee, sandviççisiymiş çetim.
Evet, Tuna gitti.
<laughs> Oha. Şimdi buradan sipariş veriyoruz. Oturabilirsek oturuyoruz. Oturamazsak da ayakta yiyoruz artık. İşte adamların ürünleri ne kadar
O ne? E, pastırma gibi bir şeymiş.
iyiyse tişört, ne bileyim önlük, şapka satıyorlar ya. O kadar meşhur bir yer. Şaka gibi.
Buraya bakar mısın ya?
Hayatta yersem o çocuğum var.
Kötü, kötü gözüküyor.
Oo, bunu var ya yerken kafayı yerim.
Rezalet. Rezalet.
Çiğ.
Rezalet. Rezalet. Hayatta yemem.
Çok çiğ.
Bok gibi abi.
Bu arada hayatımda bu kadar bahşiş toplayan insan görmedim. Bak her birinin ayrı. Havaleyle de alıyorlar bahşişi. Ama her birinde ayrı var ve bugün bunları topladıysa iyi kazanıyorlar diyebiliriz yani.
Oha.
Atıştırmalık verdi önce.
Çiğ oğlum hep.
Ya nasıl çiğ kanka?
Değil bu abi.
Hmm. Oha, unutmuşum bunun tadını. Oha.
Ay. Yenir abi.
Hayatımda bir şeye bu kadar
Zaza Ovce. Hayır, rengi ondan dolayı değil. Bir de büyük harflerle yazmışsınız. Baban ortağı falan mı amına ya?
heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Herhalde
Memleketi bu kadar savunmasın. Çiğ lan işte.
insan yaşlandıkça daha böyle yemek iştahı,
İnşallah batar burası koyayım.
yemek sevgisi artıyor. Hmm, turşu da çok iyi. Bak şimdi her yerim batacak ama <gasps> saçmalık.
Bu ne abi, çok kötü oldum ben ya şu an.
Abi bu çiğ.
Değil abi.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Şu YouTube videosu çekmeye gitmemiz lazım bunu.
Ben bunu yerim ya.
Saçmalık bu.
Arılar anamız yer Amerika'ya gidersin.
Abi iş kanka.
Abi işmiş bizim anamız.
İş abi. Yani iPhone on yedi Pro Max isterlerken iyi. Çocuğu en iyi okula yollarken iyi.
Benim karım iPhone on yedi Pro Max.
Araba değiştirirken iyi.
Araba aldım evet, Amerika'ya gitmem lazım.
Ha. Yani abi iş için.
Hmm, oh.
Dayı bana içindeki eti ver koymasın, ben peynirli yiyeyim.
Tuna'ya bağladım bir anda. Yok çok iyi. Daha güzel bir şey yemedim hayatımda. Yani insana tuttuğu takımı değiştirtir bu, yemin ediyorum. Çok iyi. Yani bir
Yok be abi.
Aa, ya.
Sen belli futbolu izlemiyorsun Orkun abi, yok.
Aa.
Öyle bir şey değil.
Sordum zaten hiç, hiç anlamıyorum dedim.
saat sıra bekledim.
<laughs>
Hayatımda hiçbir şey için bir saat sıra beklemem ama bunun için her gün beklerim bir saat sıra. Çok enteresan. Duvara ilk defa baktım burada. Gerçekten kebapçı gibi herkese asmışlar ama bütün Hollywood yıldızları var. Matrix'teki Morpheus abi var. James Bond abi var burada. Hemen size bir iş fikri. Amerika'da hala hiçbir yerde ıslak mendil yok. Biri şuraya ıslak mendil getirirse köşeyi dönecek abi. Biriniz yapın artık şunu. Yapış yapış oldu her
Ne diyorsun ya?
Eğer öyle bir işi Ali söyletmez onun kokusunu almış elli kere. Demek ki gerek yok.
yerim. Biz çok fazla aktivite yapacağımız
Aşk olsun koyu Trabzonsporluyum ama seni severek izlerim, üzdün. Şaka yaptım be canım kardeşim. Baş tacısın.
için efendim Dua Lipa konserine ve stand-up gösterisine gideceğiz
iki bin on iki bin on bir şampiyonu Fenerbahçe.
için otelden birazcık kısmak durumunda kaldık. Burası paylaşımlı oda ama benim şansıma şeyde paylaşımlı odada yer kalmadığı için tek oda vermişler bana ama tuvalet ortak yine. İyi, çok iyi.
<laughs> Yok be J K <laughs> arasına.
dört yüz otuz. Vallahi tırsıyordum yani, ranzada altlı üstü biriyle yatacağım. Kim olur, manyak mı olur, deli mi olur? Tek oda çok iyi. Ortak tuvalet biraz sıkıntı ama temiz olacağını umuyorum. Evet, gayet iyi abi. Şöyle bir odacık gayet yeterli. Bu kadar zaten. Ha, şurada bir el yıkama lavabosu var.
E nereye sıçacağız abi?
Ortak tuvalet.
Ortağa sıçacağız.
Hayır, orta. <chuckles> Herkesin kullandığı tuvalet.
Tamam.
E, tuvalet, ortak tuvalet abi.
Tamam orta ortak tuvalete sıçacağız.
Okul tuvaleti gibi. Okul tuvaleti gibi düşün.
Oy, evet abiciğim.
Askerlik gibi düşün bari.
Abi s**eyim ya niye diyor? Yok abi hem para vereceğim hem ortak sıçacağım. Homeless olurum.
Dükkan burası. Bir de tuvalete bir bakalım. Tuvaleti de merak ettim ya. Tuvalet önemli. Evet bak şöyle bir tuvalet var.
Sen adam içeride sıçıyormuş.
Kart okutuyorum tuvalete. Ha, e vallahi fena değil ya.
Yok dayı ben buraya sıçmam.
Bunu abi ceza, cezaevi tuvaleti gibi amına.
Gerçekten temiz gibi duruyor yani. Bereket versin. Dua Lipa konserine gidiyorum.
Duşa sıçarsın amına.
Saat yedi. yedi buçukta başlıyor konser. Biraz erken gideyim de hani giriş çok kalabalık olur. Problem yaşamayayım diye. Tek başıma ne yapacağım bu arada ben konserde? Yani şu an gidiyorum ama meğer bir şey olsaydı arkadaşlarım
Baksana abi Amerika olduğu çok belli.
Nereden?
olsaydı çok güzel eğlenirdim ama tek başıma ne yapacağım ya? Dev gibi stadyumumsu bir yer yani. Stadyumumsu değil, arena diyor. Zaten stadyummuş. Dua Lipa konserinde Eric Clapton tişörtü satıyor. Yanlış iş fikri abi.
A few moments later.
Geri dönüyorum. Tam içeriye girdim. Güvenlikten geçtim. Tam bileti okuttum. Ve geri çıkmak zorunda kaldım.
Ne oldu?
Yarınmış konser. <laughs> Bir de adamlara diyorum ki yani niye Eric Clapton tişört satıyorsunuz? Çok kötü iş fikri. İyi iş fikriymiş aslında çünkü Eric Clapton konseriymiş ya, inanılmaz. Times Meydanı'na gidelim bari.
Hi. I don't have money with me. I don't have any cash. No, sorry. You accept card? Yeah. Okay.
Güzel meslek lan.
Abi olaya bakar mısın ya?
Dolandırıldım. Batman'le de çekilmek zorunda kaldım. Hepsiyle çek, tek tek çektiler. Allah Allah, bir de diyor herkesle çekildim diyor. Adam başı diyor ondan yazalım diyor. otuz istedi önce, çüş dedim. Ona kapattık ama on da çok abi. Niye on dolar verdim ben durduk yere? Çok gereksiz bir yer ya. Yani elektrik
Ya Orkun Allah aşkına yapma ya. Nasıl gereksiz bir yer? Times Square.
israfı diyecektim ama baktım burası yılda ne kadar elektrik harcıyormuş diye.
Kalabalık ne ya? Boğar yani abi bu kalabalık.
Sadece bu L E D tabelalar dört milyon
Tam Taksim de böyle. Ne oldu?
Abi ta- o gitmiyorum Taksim'i sevmiyorum zaten.
Tam burada da Times Square'e gitme.
Tamam.
dolar civarı bir elektrik masrafı varmış. Enteresan, az geldi bana yani. Hani bu kadar tabelaya daha fazla olur diye düşünüyordum da. Hayatımda ilk defa bir stand-up'a geldim. İnşallah komiktir. Çok para verdik.
I want to read fifty-two books this year. I'm reading a book right now, Jurassic Park. Has anyone read this book? Who needs to see it, right?
Konuşma şive komedisi yap da dinleyelim.
When you have great writing just pouring off the page. I wrote it down earlier. Do you mind if I read my favorite passage from Jurassic Park? The dinosaur was big, really big. Not as big as a building, but you get it. You need to see it. Honestly.
Yalandan bir gülüş.
Şimdi bir şey. Chat, şu hikaye, şu hikaye mi yoksa ana koyma ya?
O kadar o kadar o kadar para verdim.
Hangisi Allah aşkına?
Big as a building, but you get it. You need to see it. Honestly.
Abi enteresan yani, ilk defa e, İngilizce bir stand-up'a katıldım.
İki.
Böyle bir kişi bekliyordum ben ama altı yedi kişi çıktı. Birkaç tanesi çok iyiydi, birkaç tanesi çok kötüydü ama eğlendim yani, bence değdi yani.
Hem de ben sizi bu paralara s**yorum. Yayınımı ücretsiz izleyebilirsiniz.
bir, beş. Uh, yokuşluymuş ya bu park. Ve on. Güzelmiş park. on kilometre elli üç dakikada beş on dokuz ortalamayla. Apple Store'da şurası zaten. Bir otele gideceğim, yıkanacağım. Hemen Apple'a gitmem lazım. Telefonu alacağım. Rezervasyonumuz var çünkü. Gerçekten çok komik. Niye bu kadar insan var abi? Şuraya <laughs> bakın. Bak şurada televizyon kanalları. Herkes yayınını açmış burada. Bekliyor. Şimdi şöyle bir ümidim var. İnşallah bu sıra önceden rezervasyon yapanların sırası değildir. Saat dokuz ile dokuz çeyrek arası telefonu al diye bir bildirim geldi bana. Ben de geldim yani sabah. Şu an sekiz elli altı saat. Bu arada o kadar çok Türk'le karşılaştım ki burada work and travel yapan bir arkadaşla tanıştım. Selam. Bak <laughs> abimiz de Türk mesela. Evet. Burada mı yaşıyorsun?
Yok, ben tatile geldim.
Ha, aynı abi benim
Ha tamam gelme kral, yoluna bak tamam. Dava mava açarsın.
de. <laughs> Aynen. Ön sipariş verdin mi? Ha tamam, okey. Nerede bu sıra? Oha, arkası da varmış lan bu sıranın. Şaka gibi.
Evet, sonunda giriyorum. Çok da beklemedim. Böyle yirmi yirmi beş dakika falan bekledim.
Zorlu Apple.
Uuu, kalabalık.
Şampiyonlar Ligi'ne gider. Şampiyonlar Şampiyonlar Ligi'ne gider. Bu arada ikinci yarı Szymański'yi verin size. Yo, ikinci yarıyı beklemeyelim bence. Şimdiden alın. Trabzon'da yerleştirin.
Evet, sıranın en önündeyim artık, alacağım inşallah. Bir şey unutmayayım da kılıf alacağım. Ekran koruyucu alacağım. Ekran koruyucu ve kılıf olmadan asla kullanmam telefon. Çok düşürüyorum çünkü. AirPods üç Pro alacağım bir tane. Başka bir şey alacak mıyım? Almayacağım herhalde ya.
Do you have your I D?
Yeah, I do.
Okay. We are gonna do a
Ne oldu? Türk diye mi soruyorsun? Şimdi oradakilere sordun mu başka kimlik? Hayırdır? Deveye mi biniyoruz? O çocuğu.
lot of shopping together.
Yeah. <laughs> There you go.
Okay. You had the two fifty-six, right? No, two terabyte?
No, two, two terabytes, yeah.
Okay, wow. That's a lot.
Tamam tamam. Oğlum bir tane yalan. Kodum ırkçı.
Evet, şarj aleti. AirPods üç, on yedi Pro Max, iki terabayt, turuncu ve ekran koruyucu. Evet, işlem tamam. Her şeyi aldım abicim. Şimdi bunu buna bir aktaralım.
Orkun ondan sonra onun bacısı. <laughs>
Buranın interneti iyi olduğu için şuradan bir faydalanalım. Yine bütçemiz dahilinde Amerika'nın en iyi hamburgerlerinden birini yemeye geldik. Damak tadına çok güvendiğim bir arkadaşım önerdi abi burayı. O yüzden iyi olduğuna inanıyorum. Deneyelim birlikte.
Yalnız dayı Orkun bana bir ciğer yedirdi.
Ne diyorsun ya?
Ba, ben normalde bizim ciğer harici ciğer yemem. Bir Arnavut lokum.
Nerede?
Baba nereye gittik biz ya? Nişantaşı'nda. Ben sana söyleyeceğim.
Tamam.
Can I have the black label burger? Medium please. Yine açım diyeceğim de hep açım yani. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok enteresan.
Oha.
Top dev gibi köftesi var. Başka da bir şey yok içinde zaten. Hmm. Tadı güzel. Çok zor bunu yemesi. Ama çok güzel görünüyor. Şöyleyiz.
Abi söylesene bize de. Ali Ali. Peki anladı.
Görmüyorum.
Hamburger de çiğ.
Hmm. Hmm. Oha.
bin T L üstüyse gitmem. bin T L'ye su içemezsin orada.
Aa, çok enteresan. Baya böyle
Ya hadi dayı ya. Hadi dayı ya.
Buna bir şey derdim de.
Çok güzel. Çok güzel ya.
aromatik
Hayvan nefes alıyor a**ayım ya.
sulu bir köfte.
Çok iyi abi.
Çok güzel.
Pembe lan. Pembe lan.
Hmm. Tek sıkıntısı hani pahalı olması ama bence bütçenin içinde kalacağız yine.
Pişmiş et yiyenin kendine saygısı yoktur.
Abi
Hadi oradan nefessiz yersin bunu. Eğer yersem
inanılmaz. Parkın
bu da Türk. Mert Hakan Yandaş değil mi oğlum?
ortasında e, Yusuf'la karşılaştım.
Nerede?
<laughs> Yusuf burada yaşıyormuş.
Tamam, en marjinal sensin
E,
New Jersey aslında ama
ya.
<laughs> kırk dakika falan değil mi metroyla?
buralarda.
Memnun musun abi buradan?
Abi memnunum. Artı eksi var ama güzel.
Tabii. Benim de çok arkadaşım var burada yaşayan ve gerçekten çok seviyorlar ama ne bileyim abi burası bana böyle Ataşehir'in ya da Maslak'ın daha büyük hali gibi geliyor ya.
Yani seven çok seviyor, sevmeyen de nefret ediyor.
Evet. <laughs> Sevebilir miyim?
Tabii. İsmi Dallas.
Dallas merhaba. Ne haber? Oh, çok güzelsin sen.
Beyaz Saray.
Çok güzelsin. Bakalım. Oh, aferin sana. Aferin. Ha bakalım. <laughs>
Tatilden yeni geldi.
Tatile mi gitti bu?
yirmi sekiz tane payton var sadece burada. Her paytonda üç at var. Hepsinin en az iki üç ay tatilleri var.
Ulan <laughs> bakış ne bakış atıyorsun sen?
Yeni Zelanda'da yarışmış iki kere.
Gel. Öyle mi?
Şurada dövmesi.
Ya eskiden yarışıyor muydun sen? Al bakalım. Yine bir arkadaşımın önerdiği pizzacıya geldim. Çok iyi diyorlar. Her yerde de öyle yazıyor ama yine bir sıkıntı var abi. Yine bir saat sıra bekleyeceğim. Geldiğimden beri en çok yaptığım şey sıra beklemek oldu ama yani neye sıra beklediysem değdi.
İçim abi.
O yüzden bekleyeceğim abi. Sabrım gelişiyor.
Yemek için sıra beklenmez ya.
Ya pizza sat yani.
Bir tane soda alacağım. Hi, can I have a slice of burrata?
Can I open this for you?
Yeah.
Can I have your name?
Orkun. O R K U N. Yeah.
Orkun.
Oğlum Orkun söyleniyor. Ataberk'i nasıl söyleyeceğiz lan Amerika'da?
A T A
O R K U N.
Ata diyeceğim be.
B.
Thank
Ata değil, aynen.
Ata diyeceğiz aynen.
you.
Atadan devam.
Bye. Şundan söyledim abi. Çok güzel duruyor. Şu pizza inanılmaz duruyor yani. Bayağı kalabalık. Ben böyle ayakta yiyip çıkacağım herhalde. Şöyle hemen şurada iki dakika yer kaçarım. Ya aç değildim ama sırada işte çok fazla bekleyince bir de bunları görünce insan hemen acıkıyor. There you go. Subscribe.
Do you do food place reviews?
Sometimes food, but not uh, only. I do like many content. I have a lie detector concept. You, you know Mister Beast? Yeah. Yeah, I attached him to the lie detector. I'm gonna show it. Uh, Yeah.
Oh, that's so cool.
Orkun? Yeah, thank you.
Samet.
Yanımda Samet var ama Türk değil abi.
Tabii.
Nasıl oluyor bu iş? Mükemmel görünüyor.
New Yorker'ın pizzasına benziyor yalnız.
Hadi bakalım.
Beyaz olan ne?
Güzel güzel, evet.
Mozzarella.
Yoğurt galiba.
Hmm, hmm, çok iyi. Hamuru sert böyle, ince güzel bir hamur. Domates sosu çok iyi. Şimdi ben
Ben bu arada e, dün hayatımda yediğim en iyi pizzayı yedim.
Nerede?
Nerede?
Mövenpick Otel'in çatısında gerçek bir İtalyan restoranı. Yani şefi de İtalyan. Türkçe bilmiyor adam. Müthişti.
bunu özür dileyerek dürüm yapacağım.
Zaten Türkiye'nin en iyi İtalyan restoranıymış orası.
Ben bazen böyle büyük pizza söylediğimde tamamını
Yok abi.
Fiyat iki bin lira.
dürüm yapıp yiyorum. İtalyanlar görse muhtemelen
Tek dilim mi?
Ananı bir pizza.
Ananın
kesecek beni ama çok iyi.
Ha, okey. Ne bileyim abi amına.
Ne içtin pizzanın yanında?
Çok iyiydi.
Kokteyl.
Ha.
Harbi mi?
Evet.
Çok korktum ya rakı içtiğinde.
<laughs> Yok söyle, utandım ben söyleyemedim.
<laughs> Yani
<laughs> Bu sefer doğru konsere geldiğime inanıyorum. En azından girişi biliyorum. Dua Lipa tişörtü satan insanlar yok. Yine mi yanlış geldik ya? Hi, uh, this is the Dua Lipa concert, right? Okay, thank you. Doğru gelmişiz abi. Bu arada iPhone on yediyi de hallettim. Şu an on yediden çekiyorum. Telefonu dik tutuyorum ve yatay çekiyor.
Bok gibi abi.
Enteresan geliyor bana ama güzel olmuş yani.
Teşekkürler.
Çok iyi abi bak yani bildiğin YouTube.
Görüntü kalitesi nasıl? Yorumlara yazın.
Yok abi. Kötü bu arada.
Dualar edecek insan. Mutlu bir ömür için. Evet hocam, dükkan böyle. Ya benim bilet oturmalı bir yerdeymiş. Yani daha çok para veremediğimiz için, her şeyi denk getirmeye çalıştığımız için buradayız. Normalde önde ayakta izlemeyi tercih ederdim tabii. Yani tek başıma da gelmeyi tercih etmezdim, o bambaşka bir
Oğlum şu N B A maçı izlemek istiyorum bir kere ya.
konu ama burada böyle oturup Dua Lipa'ya alkış tutacağım sanıyorum.
Abi diyorum işte YouTube'a içerik.
Abi o işi sen ayarlayacaksın.
Bir buçuk saattir tanımadığım bir abla dinliyorum
Oğlum senin yasağın var, ben ayarlarım.
Tamam benim yasak kalkar oğlum.
yani.
Sen canını sıkma, sen ayarla ama.
Tamam.
Sahneye bir şeyler oluyor. Hadi Dua Lipa çıkacak diye bekliyorum. Sahneyi bir boşaltıyorlar.
Yok abi. Kötüymüş konser bu arada.
Ben Dua Lipa'nın yeni şarkılarını bilmiyormuşum ki.
Beğenmedim.
<laughs> Bir öpücük yeterli bana aşık olmaya olasılıklar. Görünüşe göre tek ihtiyacın olan bu. Yanımdaki de tek başına geldi. Dünyanın en mutsuz adamı bu. Teyzelerle dans. Evet, çıktım. Gidiyorum artık.
Evladı Rafinha top oyna top. Raf çocuğu.
Evet, çıktım. Gidiyorum artık, uçağı kaçıracağım yoksa.
Bu sene yoksun.
Valla güzeldi, eğlenceliydi bende, fena değildi. Tek sıkıntı işte tek başıma geldim. Hani tek başına konsere gitmek falan çok geliyor.
Sene full kayıp.
Şimdi ben havaalanına kaçıyorum. Hadi. Bütün bunları yaptıktan sonra bile cebimizde iki bin iki yüz elli dört T L para kalıyor. Ayrıca sizi unuttuğumu sanıyorsanız sizler için de bir tane iPhone on yedi Pro Max satın aldım.
Oh yeah.
Bu videonun altına iPhone on yediye neden ihtiyacım var sorusuna en güzel yorum yazan arkadaşımıza iPhone on yedi Pro Max'i hediye edeceğiz.